Merhabalar. Bugün BirFatura olarak ilk müşterilerimizden olan O iki Medya'dan Kadir Bey'i ziyaret ettik ve kendisiyle küçük bir röportaj yapacağız. Öncelikle bunu kabul ettiği için de kendisine ayrıca teşekkür ederiz. Ee, merhaba Kadir Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar.
Biraz işinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, ismim Kadir. E, O iki Medya'nın e, muhasebe ve finans işleriyle, e-ticaret satış işleriyle uğraşıyorum. N on bir'de, E P T D'de e, e-ticaret mağazalarımız var. E, bunların burada da satış yapmaya çalışıyoruz.
Günlük ne kadar satış yapıyorsunuz? Ortalama kaç fatura kesiyorsunuz Kadir Bey?
Günlük e, on on beş e, duruma göre yirmiye çıktığı da oluyor.
Ee, peki bir faturadan önce e, nasıl fatura kesiyordunuz acaba?
Vallahi o eski günlere hiç dönmeyelim isterseniz. Bayağı bir zahmetliydi, yorucuydu. İlk başlarda e, muhasebe programına entegrasyon sağlayamadık, şunu yapamadık veya girişlerimiz çok zor olduğundan elle kesiyorduk. Hatta size ben şöyle göstereyim. İlk baştaki kestiklerimizden. Elle kesip tek tek arkalarına çıktılar alıyorduk veya işte N on birin sipariş formatları var. Onları ekliyorduk. Buradan tekrar işte bilgisayara gir. Oradan faturayı dök.
Peki ortalama
Yani en azından bir beş beş altı dakikamız gidiyordu.
ortalama beş altı dakikanız gidiyordu. Peki şimdi nasıl kesiyorsunuz Kadir Bey?
Ama şimdi kesmiyoruz gibi bir şey. Program her şeyi kendisi hallediyor. Hatta hemen gelen siparişlerimizden bakalım, bir tane varsa hemen gösterelim. Evet, şu an bir tane mesela siparişimiz var. Siz de isterseniz şöyle şey yapın. Mesela yeni siparişler diyorum. Onaylıyorum. Faturalandır. Faturayı aç. Faturamızı oluşturdu P D F formatında. Çıktı almak için bastığımda şu şekilde faturamızda basmış olduk.
Evet, siz de
Başka yapacağımız hiçbir işlem yok. İmzalayıp arkasına da isterseniz bizim kendimiz hani oradan şey yaptığımız kargo formatı var gene programın sağladığı.
yine kargo çıktığınızda bir fatura üzerinden alıyorsunuz.
Evet. Aynı şekilde hiç başka N on bire hiç girmeden N on bir veya diğer platformlara gene yazdır.
Burada Kadir Bey özel bir işlem yapıyor. Normalde dörtlü olan A dört e, formatındaki faturanın arka tarafına da direkt kargo çıktısını yazdırıyor.
Evet. Ürünle beraber kargo bilgisi de ekinde oluyor. Bu şekilde de kesip paketimizin üzerine yapıştırıyoruz müşterimize. Bu kadar basit.
Müşteriye gönderiyor. Peki memnun musunuz bir faturadan? Size sıkıntı çıkartıyor mu Kadir Bey?
Yani şimdi anlattım. Önceki olaylarla bunun arasındaki fark e, mükemmel, zamandan kazanıyoruz. Öyle oluyor ki kimi zaman tam kargonun, kargoları teslim almaya geldiği saatte, personelin geldiği saatte müşterimiz sipariş veriyor. Eskiden onu yetiştirmek imkansızdı. Çünkü onları da düşünerek kargo geldi gitti, işte onların yetiştirmesi falan. Şimdi anında orada oradan el şeylerini toplamadan, kargo siparişleri toplamadan biz buradan çıktısını alıp yeni siparişi veriyoruz. Bu da tabii bizim için de avantaj, müşterimizi de memnun ediyor. Yani hemen verdi, akşama doğru verdiği sipariş belki öğlenleyin ve öğleden önce elinde oluyor.
Evet. Ee, bize vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz Kadir Bey. Bu röportaj için ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim sizler için, programınız için tekrar teşekkürler.
Sağ olun. Kolay gelsin.